Abi şimdi yavaş yavaş artık challenge'a geçme vakti geldi. Hazırsan?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Peki.
Sen de hazırsan buyur abi, şöyle ufaktan topu atayım.
O zaman hünerlerini görelim.
Geçelim ve başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, şimdi ilk roundumuz başlıyor. İlhan Mansız'la gözlerimiz kapalı minyatür kaleye gol atmaya çalışacağız. En fazla golü atan 5 atış yapıyoruz değil mi arkadaşlar? 5 atış o yapacak, 5 atış ben. En fazla golü atan ilk roundu kazanır. Hazırsanız başlayalım. Bir de biz gözlerimiz kapalı atacağız değil mi arkadaşlar? Bugün İlhan Mansız'a karşı bir galibiyet almam gerekiyor.
Boks garanti diyelim.
Yani yok sen de boks yapmışsın. Boks çok garanti görmüyorum ama bunu en azından bunu yenmem gerekiyor.
Ha, olur mu? Ha?
Ben bunda iddialıyım şu an.
Tabii burada galibiyeti alırsan sanki çift puan almış gibi, 2 puan almış gibi olacaksın.
Biraz daha garanti gibi oluyor. Evet, doğru söylüyorsun. Ya bir de düşünsene abi, İlhan Mansız'a karşı gol atmış olacağım.
Şu an
Bu benim için gerçekten çok önemli yani.
hem de gözü kapalı. Bir de gözü kapalı.
Gözüm kapalı.
Gözümüz kapalı ya.
Tabii gözüm açık da atsam iyi olur da <laughs> gözüm kapalısı yeterli. Önce kim atacak abi?
Normalde futbolda yazı tura atılır ama herhalde üzerimizde bozuk para yok ya.
Tamam, biz de taş kağıt makas yapalım.
Peki.
Evet. Evet. Ya bu taş kağıt makaslarda ben niye kaybediyorum? He? Yapım ekibi burada mı bir şey yapıyor acaba ben? Neyse bir yine yapacağım bir çamur mamur, bunda bir şeyler kazanacağım ben, sen merak etme.
Şimdi gözlerini ben mi kapatayım senin?
Kapatmadan önce seyircilerimize son kez kurallarımızı hatırlatayım. Gözlerimizi kapatıyoruz. Top önümüzde. Kendi etrafımızda bir tur atıyoruz. Dönüp kaleye gol atmaya çalışıyoruz. 5 atış ben yapacağım. 5 atış İlhan Mansız yapacak. En fazla atışı yapan ilk roundu kazanır. Evet. Hazırsak başlayalım abi.
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Hazırım. Evet. Taş kağıt makası kaybettim ama bakalım ilk golü atabilecek miyim? Teşekkür ederim. İyi olan kazanmasın abi. Ben kazanayım. <laughs> İyi olan kazanırsa sen kazanırsın. Şimdi bunu kapatıyorum. Bir tutuyorum ve vuruyorum. Bir turumu attım. Topu kontrol ettim. Şöyle geçeyim abi. Yakına koyma çok fazla.
Ya, tabii yakına koymayacağım da ben tepeye koyayım şöyle.
Bakalım İlhan Mansız'a gol atabilecek miyim? 1'de 0'ım. Bir tane attım. Atamadım. Yani bir tane vurdum ve atamadım.
Şimdi topu bulmamız lazım.
Aa güzel. Kenarda. Kenardan sığdı. Bir top kadar kenardan sığdı.
Neresine gitti? Solundan mı?
Soldan gitti.
Soldan. Peki. O kadar basit değilmiş. Göründüğü kadar basit değilmiş.
Evet. Benim de korkmama gerek yokmuş o kadar herhalde, bilmiyorum. Döndüm.
Buyurun.
Teşekkürler.
İlhan Bey. Bakalım. Sen gittikçe topu yaklaştırıyor musun? Ben anlamadım. Şuraya koyalım şöyle.
Allah Allah, senin koyduğun yere koyuyorum.
Tamam, aynı yere koyalım lütfen.
Sen
Bir çamur yapmam lazım. Başka türlü kazanamayacağım gibi görünüyor.
çamur yapman lazım.
Evet. Totemimi yaptım. İmkansız kaleyi bulmaz. Oo! Dağlara taşlara. Bak dağlara.
Oo, çok fazla sağa gitti değil mi?
Baya baya sen daha böyle.
<laughs>
Golü atıyorum bak şu an. Demin deneme yapıyordum. Şu anda seni denedim. Şimdi golü atıyorum. İyi izle abi.
İzliyorum.
Taktım gözüme. Oo! <laughs> Şu anda 3 atış yaptım. 3'te 0. Sen 3. atışını yapıyorsun. Doğru mu abi?
Ben üçüncü atışımı yapıyorum.
Sen de 2'de 0'sın. Bu 3.
2'de 0.
Gözlerimizi kapatalım.
Sanki şöyle biraz direkt.
Ya bir dakika bir şey diyeyim. Sen aşağı bak şuraya aşağı indir ya.
Nereden görüyorsun?
Şöyle görüyorsun, ben hissettim bir.
Bir saniye.
Bak lütfen. Futbol hayatında böyle yapıyor muydun? Mızıkçılık yapıyor muydun?
Bak.
Bak.
Tamam mı?
Evet. Sporcu uyanıklığı yapmayalım. Evet. Bravo. Aa, güzel. Evet, 5 atış yapıyoruz. Gözlerimiz kapalı şekilde. 5 atışta en fazla golü atan bu roundu kazanır. Şu ana kadar 3'te 0'ım. 3'te 0 İlhan abi. 4. atışımı yapıyorum. Demin 3. atışta kendime çok güvenmiştim ama olmadı. Bu sefer
Bu sefer oldu gibi Atakan.
senin şey gibi oldu böyle. Altın gol gibi oldu abi.
Senegal maçındaki gibi.
Bu biraz böyle altın <laughs> gol gibi oldu.
Altın gol. Ben bir taktik değiştirdim. Taktik tutarsa anlatacağım ne yaptığımı.
Tamam.
Tutmazsa
5. golle soracağım sana o soruyu.
yok, ucuyla vurdum.
Yok.
Çok dağlara tepelere gitti.
Bayağı gitti. Bayağı gitti.
Bayağı yani. Ucuna denk geldi, ucuna.
Bir gol daha, bir tane daha şansım var.
Şöyle.
Evet, 5 atış yapıyoruz. En fazla gol atan kazanacak. Ben şu anda 5. atışımı yapıyorum. 4'te 0 yaptın, 4'te 0 yaptın. Semt taktiğine geçiyorum abi. Pis burun.
Pis burun semt taktiğini.
Pis burun artık.
Baskı altına almıyor ama atamazsan kazanma şansın hiç yok, biliyorsun değil mi?
Evet. Buradan semtime selam söylüyorum. Eyüp Sultan. Şimdi. Ya toptan ses geldi, bir dakika.
Topun yerini değiştirdim gel.
Ya abi. Lütfen çamur yapma.
Konsantrasyonunu bozuyorum, konsantrasyon.
Zaten kazanamıyorum. Lütfen çamur yapmayalım. Evet, kapattım bir daha. Pis burun geliyor arkadaşlar.
Evet. Son atışın. Konsantre ol abi. Yapabilirsin İlhan. Sana inanıyorum.
Sağ ol hocam. Teşekkürler.
Verdim sana enerjiyi verdim. Gelecek. Gözümü kapatıyorum abi. Ve atan kazanır. Altın gol. Eskiden altın gol vardı abi. Gerçi altın gollerde sen iyisin.
Altın penaltı mı?
Evet, son gol.
Son altın golü atan, evet.
Atan kazanır. Attım. Demin pis burnu gerçekleştirememiştim.
Şimdi senin taktiğini uygulayacağım.
Evet. Pis burun mu?
Mahalle taktiği dedin ya.
Evet.
Ronaldo'nun üçüncülük yarı final maçında bize uygulamış olduğu taktik pis burun. Ben de şimdi pis burun deneyeceğim Atakan.
Pis burun. Evet. Geliyor.
O yüzden
Bakalım pis burun çalışıyor mu sayın seyirciler? Bunu görelim.
yani normalde benim böyle bir atışım yok ama pis burun. Sanki oldu gibi. Sanki oldu gibi. <laughs> Atakan pis burun.
<laughs> Tebrik ediyorum ama bir şey söyleyeceğim.
Pis burun. He?
Taktiği benim verip de kazanmam yani kendi kendime gol attım.
Tabii rakipten taktiği. Aynen öyle. Rakipten taktiği almış oldum. Kusura bakma.
Taktiği rakip taraf daha iyi uyguladı, daha iyi uygulayıp tabii ki başarılı.
Daha iyi uyguladı. Tabii.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bu roundu kazanmış olman seni sevindirmesin. İkinci roundumuz var.
Tabii ikinci round var.
Dövüşeceğiz.
Bu bir sprintleri maraton.
Orada da pis burun vurabilirsin.
Pis burunun intikamını alabilirsin.
<laughs> Pis burun intikamını alacağım.
<laughs>
Eğer hazırsan ikinci round doğru geçelim.
Hazırım. Hadi geçelim o zaman.